Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bayağıdır oynamadığımız bir WoW haritasını oynuyoruz. Niye arkadaşlar ikinci turdan başlıyorsun diyorsanız arkadaşlar, e, bir dakika, A V M'yi bırakmışız. Arkadaşlar e, neydi onun adı? Oyun birazcık kastı girerken, yani gecikti, adamlar da vurmuş falan. Hani boşu boşuna beklemeyelim dedim, bir body. Bir göster kanka. Araba da geldi. Bir dakika. Ee, şöyle arkadaşlar. Ee, bir dakika ya. Arkadaşlar ben şu oyunun bir sesini ayarlayayım. Tamamdır arkadaşlar. Sesini birazcık açtım. Yeter. Şimdi şuraya bir gelelim. Buradan şunu üç x açıp tamamdır. Ben niye bu taraftan yine bu tarafa geldim? Neyse arkadaşlar.
Help!
Ha, o tarafı görüyorlar o zaman. O ağaca gitmeyelim.
Marked a location. Help!
Lan nasıl? Bir dakika bekle. Eğer üç numara kaldırırsa arkadaşlar adamların yerini biliyorum de, diyecektim de adam çekti. Beklesene bir. Bu arada arkadaşlar A M R almayacağım. Birazcık A V M oynayalım. Çünkü A M R yani güzel de. Yok, A V M daha iyi. Şimdi ee, direkt oraya bakıyorlar arkadaşlar. Ama bu sefer adamların hiç beklemeyeceği bir yerden bakacağım adamlara.
Help!
Bir şuraya çıkalım. Bir dakika. E, ayarlayalım şu görüşümüzü. Hadi. Lan arkadaşlar tuşlar küçük olunca yani rahat sıkamıyorum.
Form up on me.
Neyse. Böyle arkadaşlar ben birazcık daha büyük tuşlara alışkın olduğum için yok yani böyle küçük tuşlara elim basmayabiliyor bazen.
Form up on me.
Neyse. Motoru bir alalım.
Help! Form up on me.
Bu e, motorla birazcık yanıma baktık lan alan dışına çıktı.
Form up on me.
Şuradan dönebilirsem arkadaşlar.
Help!
Dönemedim ya. Yanlışlıkla arkadaşlar motorla alan dışına çıktım. Arkadaşlar e, bugün bir kere e, sabah video çekerken oyuna girdim. Başka girmediğim için e, elim ısınık değil arkadaşlar. Kanka yetişebilirler mi? Yok, yetişemezler, öldüm. Neyse, sıkıntı yok.
Büyük ihtimalle yenilecekler. Kanka oradan sıkılmadığını gördüm. Niye hala oradan sıkıyorsun? Onu anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bu sefer motor değil araba alacağım. Motorla çünkü hiç oynanmıyor yani. Bir de yani ben genellikle arkadaşlar oyuna girdiğimde her zaman o tarafta olduğum için bu taraftan oynamaya alışık değilim. Neyse. Lan ne ara vurdunuz? Bir dakika bekleyin. Toros kafa attı. Daha yelek alacaktım arkadaşlar. Yeleğim bitti. Neyse sıkıntı yok. Şuradan bir bakalım.
Help!
Yok göstermiyor. Şunların arabasını bir alalım. Belki bunu takmaya gerek yok.
Fall back to safe zone.
Büyük ihtimalle öleceğiz ama yine de bir fake atalım.
Thank you.
Şu tümünü de bir kapatalım. Lan araba patlayacak. Birazcık daha yetişmemiz lazım. Tamamdır. Bana yakından daha iyi bir silah lazım arkadaşlar. O da zaten P doksan. Şimdi şuradan bir şunu bas. Hatta onu basarken de arkadaşlar. Tamamdır. Bunda acaba kendi canı kendiliğine doluyor muydu? Ben onu unuttum arkadaşlar. Neyse. Üç numara kanka o kadar açıktan gidersen olacağı bu. Adamlar bizi de vuracak. Şuraya bir kafa at hemen. Arabayı birazcık daha ileri alırsak çok güzel olur. Tamamdır arkadaşlar. Ulan sıkıştık. Neyse. Arkadaşlar e, şimdi birazcık bir numaranın dikkatini dağıtacağım. Birazcık da trolleyelim yani. Bir dakika arkadaşlar. Neyse e, tam sıkacak ya. Arkadaşlar tam sıkacakken böyle yumruk atacağım. Adam da yani böyle yumruk yiyince şöyle hafif bir oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam dürbün. Yani adam biraz kafayı yer gibi.
Şurada bir yerde bir boşluk vardı. Oradan bakıyorlardı arkadaşlar. Bakalım. Direkt rushlayacağım ya da. Oyun bitti. Diğer maça geçiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Bu sefer e, şunlarla gidelim. Neyse. Neredesin kanka? Biraz sonra elim ısınır derken adam görene kadar zaten vurdu ya. Neyse. Gel kanka tut. İnşallah hemen rushlamaz. Arkadaşlar direkt bir e, kit dönmem lazım. Bir numaram orada sanırım adam, bilmiyorum. Şuraya bir smoke atalım. Şöyle. Güzelce arkadaşlar etrafı smokelayalım. Şurayı da bir tane kask lazım. İki numara gitti. Araba geldi. Bir dakika arkadaşlar. E, araba kalmamış burada. İki numara beklesene kanka. Bir dakika. Şu önümüzde adam. Arkadaşlar bir tane araba almamız lazım. Yoksa bir tık sıkıntı yani. Biz oraya gidene kadar. Adam ortada. Şöyle bir kafa atalım. Tamamdır. A M R'yi bir alalım arkadaşlar. A V M oynayacaktım ama. Şu adamı bir görsem arkadaşlar çok güzel olacak da. Adam çok güzel smoke atıyor. Bir dakika. Oo, bizim yer de dolu. Arkadaşlar iki numarayla oynayacağım. O çünkü büyük ihtimalle canlarını azaltmış olacak. Ben de direkt adamlar vururum. Veya ben canlarını azaltırım, o vurur falan.
Bekle geleceğim. Diğer son tur arkadaşlar. Zaten yensek de alamayız. Daha elim ısınık değil. Elim biraz ısınsın. Bir dakika, lazerle bir tane adam vurmayı deneyeceğim. Ya da arkadaşlar hiç risk almayalım. Şöyle bir tane at. Bir tane şöyle. Arkadaşlar şöyle bir sürü smoke attık. Gidelim. Vay, yeleği bitirdiler neyse. Araba geldi ama nerede? Gidelim. A F K beleşkil. Bizim base'e geçmişler. Bir dakika. Oyun bitti arkadaşlar. Diğer maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, maça başladık. Bir dakika, ben şimdi şu altı x'i bir ayarlayayım. Şimdi şunu şöyle. Şunlara çok gerek yok. At. Arkadaşlar hiç böyle uğraşmaya gerek yok. Buradan e, bir yatacağız adamlar vurmasın diye bir sprey atacağız. Hiç böyle uğraşmaya gerek yok. Buraya e, bakın, buradan çıkın. Kapınızı kırarlarsa veya ya, hatta kapıdan çıkmayın. Daha kolay vururlar. Arkadaşlar işte o gösterdiğim yerden çıkın. Göster kanka kafanı. İki numara öldü. Baydık. Yani öldü dediğim bayıldı. Biraz yanlış söyledim, neyse. Arkadaşını kaldırıyor. Aynen kanka, ben sana arkadaşını kaldırtırım zaten. Tamamdır. İki numara bana niye molotof atıyor? Ben onu anlamadım. Neyse. Buraya bir gelelim. Ah be, bir H S yedi ama ölmedi. Neyse.
Bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir gel. Hafif göster. Kanka bir tane göstersene kafanı. Bir dakika. Ver motolofu. Gerçek ismi Molotov da arkadaşlar. Şakasına öyle diyorum. At. Bu zaten ona yanar. Yani alttaki zaten baygın. Aa, yanmadı mı? Beklesene bir dakika. Tamamdır. Bomba kalmadı arkadaşlar. Neyse. Bombayla güzel oynanıyordu da. Lan kendimizi kör edeceğiz. Şurada pus. Kör olmadık arkadaşlar da kilimizi çaldı iki numara. Arkadaşlar zaten kilimizi çalmasaydı olmazdı. Şuraya bir çık hemen. Çıkamadıysan bekle. Şunu bir vurayım. Abi canı bir var ya. Arkadaşlar canı kesin bir. Tamam kanka sağ ol. Çektim geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ver kılıcı. Gidelim arkadaşlar. Şunu şarjını şöyle. Ah be kilini çalamadık. Neyse. Baygın zaten. Bir daha kilimizi çalamaz. Ama şimdi çekti kilini. Neyse. Tamamdır. Ama canımız bir arkadaşlar. Şuradan şöyle bir zıplayamadık. Neyse. Tamamdır arkadaşlar. Canımız fullendi. Yeniden oynayabiliriz. Adam aşağı inmiş. Neyse arkadaşlar biz bir yukarı çıkalım. Şöyle pusarak vuralım diyecektim de aşağı düştük. Neyse. Güzel bir yeseydin hadi öl. Son anda öldü arkadaşlar. Canımıza bakar mısınız? Yeleğimizi de aldı. Neyse. Bomba attı. Ah be mermimiz bitmişti. Neyse geliyorum bekle. Arkadaşlar şunların e, şarjörlerini bir fullleyelim. Arkadaşlar H S atıyorum da adam hiç düşmüyor. Neyse.
O şimdi ona yumruk atıyor. Biz de o ona yumruk atarken şöyle bir tane molotof attı aslında arkadaşlar. İyi oldu. Bizim kilimizi çalıyordu. İyi yumruk attı. Ama bana da atarsa intikam alırım. Tamam, sen kaşındın kanka, geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu her vurduğumda yumruk atmayayım. Direkt vuracağım arkadaşlar. Yumruk geliyor. iki H S. Çok güzel. Arkadaşı baygın mıymış? Neyse kanka, e, ben o yumruğun intikamını almayı bilirim. Bekle sen. Bir dakika, harbiden ben de iki numara gibi e, kılıçla öldüreyim. İki numara arkadaşlar bizim yerimize vurdu. Biz şimdilik bir e, onun yerine yumruklayalım. Şimdi biz de vuracağız. Gel kanka. Lan niye flash atıyorsun? Biraz yedi. Gel hele. Önden arkadaşı geldi. Neyse. Bekle beni, ben geleceğim. Bir dakika ya. Bak kanka, sana özel e, güzel bir Hacı Bekir lokumu atacaktım da. He, oradaki bu bize yumruk atan değilmiş. İki numara bizim yerimize vurmuş. Şimdi bir de biz vuralım. Demin vurmuştu arkadaşın önden gönderip. Bak, kili çekiyor bir de. Bekle, geliyorum. Son anda kılıçla vuracağım derken arkadaşlar. Neyse gel yumruk gel, hiç sıkıntı yok. Ya arkadaşlar ne güzel kılıçla dalacaktım da neyse.
Benim bunun arkadaşının baygınını çekmem lazım arkadaşlar. Yani arkadaşını çekmem lazım. Çünkü arkadaşlar arkadaş olduğu için o büyük ihtimalle bayılacak. Pardon, bayılmayacak, direkt ölecek. Şunu al, at direkt şöyle. Bu sefer de buraya pustum demek. Ah be, son anda molotof gitti ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Şuraya çıkma, hiç sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şu iki numarayı bir kaldıralım. Direkt yumruklayacağız bunu. İntikam böyle alınır arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle şuraya koy. Yanlışlıkla arkadaşını bayılttım ya. Neyse. Arkadan gideyim. Şunu çek. Bekle. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Hala vuracak zamanımız var. Şimdi şuradan bir çıkalım. Oo, bayılttı, çok güzel. Şunu şarjörünü fulle. Şunun da. Bir dakika arkadaşlar. E, şuna bir emoji çekelim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar video bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.